Transfer döneminde hareketli günler geçiren son şampiyon Galatasaray'da yeni gelişmeler yaşanıyor. Kadrosuna 5 futbolcuyu katan Sarı Kırmızılılar, orta saha bölgesi için kariyerini Manchester United'da sürdüren yıldız isim Fred'i renklerine bağlamak istiyor. Sky Sports'ta yer alan habere göre, Sarı Kırmızılı takım, Brezilyalı orta saha oyuncusu ile yaptığı görüşmelerde önemli mesafe kat etti. Fred'in Galatasaray'a transferinde sorun yaşanmasının beklenmediği ancak arada hala ücret farkı olduğu ifade edildi. Galatasaray, Fred ile son pürüzleri de giderip, Manchester United ile yapılacak görüşmelerin ardından 30 yaşındaki futbolcunun transferini açıklamayı planlıyor. Öte yandan deneyimli orta saha oyuncusu ile ilgilenen tek takımın Galatasaray olmadığı vurgulandı. Sözleşmesinin son yılına giren Fred, 2018 ila 2019 sezonunda Manu'ya 59 milyon euroya transfer olmuştu. Brezilyalı futbolcu, bu süreçte çıktığı 213 karşılaşmada 23 gol ve 19 asistlik performans sergiledi.